Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere TARİH-İ Umumi kitabımızın 110. sayfasının çevirisini yapacağım. Vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde çevirimizi yapalım. Bırakıyorlar. Paraları toplamaya memur olanlar gece gündüz ifayı vazife ediyorlardı. Yani vazifelerini yerine getiriyorlardı. Bir müddet sonra 8. Boniface Güzel Filip ile bozuştu ve krallığın papalık makamına tabi olduğundan bahis bir emirname neşretti. Bu emirnamede bütün ebnâ-i beşer temini selametleri için papalık makamına itaat etmeye mecburdur diyordu. Üçüncü konu başlığımız Saint Pierre Kilisesi. Papalar servet ve ihtişamca hükümdarlardan geri kalmak istemedikleri cihetle pek çok para sarf ettiler. Büyük binalar inşa ettirirlerdi. Bu binaların en meşhuru Konstantiniye'nin Osmanlılar tarafından fethi üzerine Ayasofya'nın Cami-i Şerife tahvilinden sonra daha büyük bir mabet olarak yapılan Saint Pierre Kilisesi'dir. Papa II. Jules zamanında başlanılan bu kilisenin inşaatı pek çok zaman devam etmiştir. Gerek Jules, gerek Halefi 10. Louis'in kiliseyi ikmal için pek çok para sarf ettikleri halde yine itmamı inşaata muvaffak olamadıklarından, itmamı inşaat arkadaşlar inşaatın tamamlanmasına, itmamı inşaata muvaffak olamadıklarından israfat-ı saire dahi buna munzam olduğundan yukarıda beyan olunan endüljanslar yani günah afnameleriyle para tedarikine başlamışlardır. Bu afnameler heyeti ruhban tarafından cebren satılırdı. Dördüncü konu başlığımız Engizisyon mahkemeleri, yani mahkemesi yok da. Suret-i zuhuru yukarıda zikredilen Protestanlık mezhebinin intişarını men için papalar merkezi Roma olmak üzere Engizisyon namıyla bir mahkemeyi ruhaniye tesis etmişlerdir. Avrupa'nın arkadaşlar 110. sayfamızın çevirisi burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.